Siz de şöyle durumlara denk gelmişsinizdir. Bir insan büyük bir hedefi vardır ve bu hedefi için uzun zaman sıkı sıkı çalışır. Fakat onu başardığında hiç o beklediği gibi beklediği mutluluk hissi ona gelmez. Bu gibi kişilere denk gelmişsinizdir veya hatta siz bile yaşamış olabilirsiniz bunu hayatınızda. Ve bu gibi insanlar bir şeye ulaşırlar, önemli bir şeydir bu aslında. Fakat onun tadını çıkarmak yerine hemen başka bir hedef koyarlar. Böyle pek çok insan var. İşte bu durumu hislerimizle bağımız zayıf olduğunda, kendimizi hayatımızı olduğu gibi kabul etmediğimizde biz yaşarız. Kendimize olduğumuz gibi olma hakkı verdiğimizde ve dikkatimizi hoşumuza giden, iyi olan özelliklerimize odakladığımızda biz aslında kaynağa, yaratıcıya güveniyoruzdur. Olduğum gibi olmamın bir sebebi var. Böyle düşünürüz. İşte o zaman hayatımızı iyileştirme ve kendimizi geliştirme fırsatımız olur. Bazen yeterliysem neden geliştireyim ki diyenler oluyor. Çünkü gelişim ruhun ihtiyacıdır. Ama kendimizi eksik gördüğümüz, tamamlanmak için bir şeyleri başarmak zorunda hissettiğimiz bir ruh haliyle, böyle bir ruh haliyle biz bir şeyleri başarırsak az önce anlattığım durum olur. Çok başarılı ama kendinden memnuniyetsiz. İçsel eksiklik hissi. Ama içsel bütünlük, kendini kabul hissiyle gelişmek için adımlar attığımda ben bunu daha iyi hak ettiğimi bildiğim için yaparım. Aynı başarıyı veya daha küçük bir başarıyı bile elde ettiğimde derin bir memnuniyet hissederim. Yani konunun başarının büyüklüğü ile ilgisi yok, içsel durumumla ilgisi var. Hatta içsel olarak bütünlük halinde olduğumda, bir şey başarmadığımda da iyiyim.